Gir lan videoya taklacı.
<laughs> O ne lan? <laughs> Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Fall Guys oynuyoruz ve yanımda Abuzittin Cabbar El. Bir dakika dur. Ee, tamam anladınız. <laughs> O birinciyim Sarp.
<laughs> Sarp var.
Çekil lan taklacı.
Oha!
A. Dur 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 dur.
Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya.
Abi gel gel gel.
Dur dur dur. Tamam. Ne oluyor lan? Oha oha, herkes bug'a girdi.
Abi abi herkes bug'a giriyor.
Herkes bug'a girdi.
Allah abi eğleniyorum, eğleneceğim.
Lan lan oğlum kalk şuradan.
Bug'a girdim, bug'a girdim.
Ay, nasıl bug'a girdin? Herkes bug'a giriyor.
Herkes beni, herkes beni şey yapıyor, ittiriyor.
Aa, aa tamam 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 tamam. Aa, çekil lan taklacı.
Abi abi geliyorum, geliyorum.
Gel lan taklacı.
Eğlenebilirim.
Gel buraya.
<laughs>
<laughs> Kualisarp. Arkadaşlar bu arada Fall Guys videoları beğenilerinizle birlikte devam edecek. Yapıştırın beğenileri. Birinci olacağım ya.
Ben bu arada bir günde beş Fall Guys videosu atmam hakkında ne düşünüyorsun? Atacak olmam hakkında.
Aynen arkadaşlar, Sarp Atilla kanalında bir günde beş tane Fall Guys videosu gelecek. Sağ üst karttan takip edin. İyi bok yedin Sarp. Bir şey <laughs> söyledin, ondan sonra beş video.
Abi dört videoydu, sen beş yaptın bu arada. Ve yorum sayısını da sen söyledin.
Bak ben sana imkan, imkansız bir challenge yapayım mı?
Hayır, sen niye on bin yorum dedin ki?
Bak.
Desene otuz bin, kırk bin.
Ben bu videoya otuz bin like gelirse ben de günde beş tane atacağım arkadaşlar. Bir gün ama. Yani bir gün beş tane. otuz bin beğeni gelirse bir günde beş tane Fall Guys videosu. Hadi lan. Challenge'sa challenge.
Tamam lan. Hayır hadi lan.
Çekil lan taklacı.
Bu videoya otuz bin like gelirse sen de beş video atıyorsun bir günde.
Aynen. Aynen bu videoya otuz bin like gelirse ben de atıyorum. Ama gelmeyecek, o yüzden rahatım yani, sıkıntı yok.
İyi tamam. Bu... Evet, bu harbi biraz daha zor bir challenge cidden.
Aynen. A Çekil lan taklacı. Ya ben burayı hiç sevmiyorum ama Sarp.
Burası çok zor.
Sarp ben noob'um burada.
Ölme ama ölme.
Ne ölmesi o?
Abi düşme.
Ah!
Ya iyi gidiyorsun, benim önümdesin.
Aynen aynen. Tamam tamam, bir şey yapmıyorum ya. Dur lan. Lan oğlum çekilin şuradan ya.
Oradan zıplaya gel. İyi gel,
Ağzınıza.
Ya yapacağınızı şeyi ya sokarım ya.
Ya oğlum çok nefret ediyorum sizden var ya. Oo tamam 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 tamam. Kalk lan ağzına.
<laughs> Abi,
Ya nefret ediyorum şuradan ya.
çıldırma, millete çarpma, gözünü seveyim.
Ya bu haritadan nefret ediyorum.
Abi düşürdü beni, düşürdü.
Ya nefret ediyorum bu haritadan.
Abi ben de düşüyorum, hayır. Abi bana güven, bana güven. Abi bana güven, senin için bitirmem lazım.
Sarp sendeyiz kardeşim. Sarp.
Çarpmayın bana.
Sarp. Bana onu...
Oy, son anda.
Aa, evet tamam. Sarp.
Abi ben, ben burada yanlarım, biliyorsun beni.
Sarp aynen. Ronaldo musun Messi misin mübarek?
Benim gördüğüm kadarıyla şu ana kadar şurada hiçbir adalet kokmuyor.
Arkadaşlar tamam, ilk girişi unutun. <laughs> Öyle bir şey yaşanmadı. Değil mi Sarp?
Abi nasıl oldu o ya?
İşte nasıl oldu ben de diyorum yani. Olmadı ki aslında. Hiç öyle bir şey yaşamadık yani. Gel lan taklacı.
Abi abi bırak. Ya gözünü seveyim ya.
<laughs>
En arkadayız ya.
O tamam taklacı. Dur gidiyorum.
Abi valla sen bizi yaktın ha.
Bana onu sormayın. Onu hatırlatmayın.
Gel lan taklacı.
Aa bırak Sarp, bırak beni.
<laughs>
Aa oh. Lan oğlum. Tamam son anda geçtim. Çekil lan taklacı.
Kaybet lan. Aa hile var.
Ah. Aa nasıl hile var?
Adam havaya uçtu, aşağı indi bir anda, gördüm. Öyle bir şey gördüm yani.
Ciddi misin? Ee, Sarp geçmemiz lazım.
Ben geçtim.
Tamam. Ee, tamam.
Of son anda Qualitor.
Qualisar. Hadi bakalım arkadaşlar. Bu sefer birinci oluyoruz. Sıkıntı yok. Fall Guy bin üç yüz otuz bir.
Milletin dibindeyken bug oluyor.
Ya. Ya ben ne zaman var ya bak böyle unutmaya çalışsam bu harita benim üzerime üzerime geliyor. Şu ana kadar bitiremedim bile ben.
O harita.
Ben siz o espri yapmayacaksınız demedim mi? Sarp. <laughs> Sarp tamam.
<laughs> Abi bir şey söyleyeceğim. Bu sefer bak geçen ben de düştüm. Bu sefer aynı şey olmasın lütfen.
Valla olursa Sarp bitiririm kendimi. Kendimi bitiririm.
Millet tro Millet troll yapıyor abi.
Aynen ya. Tamam.
Baksana şuradaki kaosa.
Tamam ben şöyle... Oğlum bir bırak lan bir bırak. Dur.
Abi sen benden öndesin şu an ha.
Aynen.
İyi gidiyorsun aynen.
Tamam. Ee, çabuk. Oğlum çekil şuradan. Çekil şuradan. Ee, tamam.
Oy son anda atladım abi, son anda ya.
Tamam tamam tamam. Aa. Arkadaşlar geçeceğim. Bu sefer geç. Aa!
Aa, abi hayır. Abi çabuk geri gel. Abi geri gel.
Ya nefret ediyorum ben bu haritadan ya. Nefret ediyorum.
Geri mi düştün? <laughs> Abi gerçekten çok ubernoob olduğuna eminim ya.
Sarp sen nesin peki? Çıkamıyorsun yukarı.
Ben de abi abi çıkamadım ya.
<laughs>
Abi çünkü beni ittiriyorlar. Uyuz herifler.
Sarp. Sarp geçmen lazım hadi. Sarp tek umudumuz sensin.
Geçeceğim geçeceğim.
Bak hareket çek, çekme burada.
Oy. Oy! Oy!
Sarp, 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 Sarp düşme sakın.
Nasıl yanlıyor? Bu nasıl bir adam? Bu o o o o o o o o bu nasıl bir ya bırak
Sarp, Sarp, oh! <laughs> Oh Sarp, Sarp geçmen lazım.
Hayır.
Geçmen lazım.
Oha! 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 Az daha kunduma ama bu yanlamalar için deli bir like.
Huu. Yapıştırın beğenileri arkadaşlar. Ama var ya, harbiden elim ayağım titriyor bu oyunda.
Abi yüz bin like.
Harbiden böyle var ya, saçım başımı yolasım geliyor ya.
Abi bu yani çok sıkıntı ama ben çok iyi yanlıyorum son düzlükte ya.
Sarp hadi. Bak umudumuz sensin.
Hadi abi.
Birinci olacaksın.
Abi finale, finale kalacağım eğer başarılı olursam.
Bence başaracaksın Sarp hadi.
Abi inşallah ya.
Hadi be Sarp.
Ya millet beni düşürmezse başarılı olurum da. A
O. Sarp hadi. Tamam. Okey. Ee, süpersin. Oha! Sarp! Oh! Aha!
Oo!
Sarp çabuk.
Hayır. Hayır.
Sarp çabuk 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 çabuk.
Hayır.
Sarp Sarp. Sarp ee, düşme burada.
Aha!
Sakın. Tamam tamam tamam. Sarp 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 kalk ayağa. Ah senin.
E bu nedir ya?
<coughs> Boğazım koptu artık bağırmaktan. <coughs> Abi ya.
Sarp. İlk oynadığımız şeyleri unut, tamam mı?
Tutamıyorum ya.
Arkadaşlar neyse tamam, ben bir daha birinci olacağım dersem ben yemin ediyorum kesecekler beni en sonunda.
Ya evet, deme artık.
Tamam.
Sonuncu olacağım ben.
Sonuncu olacağım arkadaşlar. Sondan birinciyim. Hadi. Ee, Gate Crash. Ah, o son anda geçtim. Tamam süper. Nice. Ee, tamam açıl artık.
Ya bana çarpma işte. Çarpma lan.
Çarpma lan taklacı. A, a senin ben. Sarp seni görüyorum.
Abi ben qualified'ım.
Ben de qualified'ım Sarp.
Hop. Taklacı.
O tamam okey ve nice. Qualified. Egg Scramble. Sarp aynı takımdayız.
Abi bayağıdır oynamıyorduk bunu. Hadi şov yapalım.
Hadi show yapalım. Eğer var ya elenirsem oyunu sileceğim ama artık yeter.
Abi sarı toplara odaklanacağız, tamam mı?
Tamam. Tamam Sarp.
Ben direkt atlayacağım sarı topların oraya.
Yapıştır.
Aldım sarı topu.
Tamam.
Alamadım.
Ee, ben aldım.
Ben aldım. Aldım sarı topu. Bak gidiyorum.
Tamam Sarp.
Ulan sarı topu aldım gittim valla. İşte bu.
Tamam süpersin. A tamam oğlum.
Kardeşim bırak. O topu bırak.
Dur dur dur. A bak yapma bunu. Şşt, abi bizden almaya geliyorlar. Hop.
Abi sarı topu kaybetme.
Tamam. Tamam atın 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 atın.
Abi gene biz daha kötüyüz.
A tamam.
Şaka gibi.
Ya nasıl kötüyüz? on dokuz işte.
Abi sen savunma yapsana. Savunma.
Tamam savunma yapacağım. Tamam. Dur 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 dur. Sarı. Şşt, sarı çıkmayın. Tamam tamam. Sarp e, ben savunma yapıyorum kardeşim.
Savunma yap. Ben sana top getireceğim.
E, alo oğlum sarıların hepsi bizde lan.
Abi dikkat et, dikkat.
Sarp sarı gitti. Sarı gidiyor. Almayın onu.
Abi sarı topu elin, elinde tut.
Aynen aynen aynen. Ee, lan çıkardılar. Evet tamam bize girdi. Bize girdi. Tamam süper. Sarp.
Sarp sarı. Oğlum lan sarıların alayı bizde Sarp.
Abi dur.
Selamun aleyküm.
Tamam süper.
Abi dur dur dur. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Biz kırmızıyız abi.
O sarı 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 topu çıkarmayın.
Sarılar bitiyor şu an.
Sarı topu çıkarmayın lan. Sarı topu çıkarmayın.
Anne! Sarı topu sakın verme abi.
Sarı yumurtayı çıkarmayın. Aynen aynen. Tamam tamam.
Evladın gibi koru abi sarı topu.
Sarp <laughs> koruyorum. Sarp koruyorum. Tamam tamam. Lan oğlum.
Ya alamıyorum sarı topu.
Sarp Sarp. Ee, eğlenecekler.
Yok yok tamam iyiyiz abi iyiyiz. Sarı bitik şu an.
Tamam tamam. Sarı sarı var ya. Oğlum titrettin beni sarı. Evet güzel güzel. Güzel. Sarılar şu an var ya. Ölümüne oynuyorlar da taklaya geldiler. Tamam sekiz saniye. Çok güzel. Çok güzel.
Aynen aynen kazandık abi.
Çok güzel. Oo bak bizim Fail Guy bin beş yüz kırk sarıyı koruyor. Süper.
Keyif keyif.
Hadi bakalım.
Sarı B.
Sarı. Tamam.
B.
B.
<coughs>
<laughs> O önemli arkadaşlar. Sondaki ek. Sarp ikimiz de finale.
Ben sağdan gideceğim abi.
Tamam. Ben de geliyorum. Tamam tamam tamam.
Oha!
Tamam.
Çok kötü geldi biliyor musun?
Tamam okey.
Şey. Abi ben kötü gidiyorum, eğlenebilirim. Bizi sen, sen kurtaracaksın gibi.
Elenme Sarp. Sakın. Tamam. Çekil lan taklacı.
Hayır çok şey çarptı çünkü bana.
Okey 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 okey. O son anda geçtim tamam.
Aha! Abi eğlenmeyeceğim, eğlenmeyeceğim.
Evet.
Senin arkandan ben geliyorum.
Helal.
İşte bu be.
Helal be. Sarp sona kalıyoruz hadi bakalım.
Abi. Abi hadi ilk defa bir beraber final yapalım be.
Run over.
Oo.
Ya Sarp böyle bir oyun mu gelir? Bak son dakikada yani böyle.
Abi çok kötü gerçekten ya.
Ya böyle bir şey olamaz ya.
Abi ben diğer topları engellemeye çalışacağım finalde. Full.
Tamam tamam. Ben de iteceğim o zaman topumuzu. Hadi bakalım.
Aynen. Abi hadi önemli de sensin.
Aynen.
Direkt ittir.
İttir lan taklacıyı.
Aynen aynen.
Tamam. Yapıştır.
Devam devam hızlı. Aynen.
Aynen.
Güzel.
Hadi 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 hadi. İlk golümüzü atalım hadi.
Sarılar kötü gidiyor. İttirin lan. Heh.
Aynen aynen aynen. Abi ittir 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 ittir. Tamam.
Güzel gidiyoruz. Oha bayağı iyi.
Abi süper gidiyor.
Devam devam.
Bayağı iyi gidiyor Sarp. Ya lan.
Ay engellemeye çalışıyor bizi. Yok yok tamam götürdük götürdük. Abi götürdük.
Oo götürüyoruz.
Götürdük.
Götürüyoruz.
Götür tamam ilk biz götürdük. Tamam süper.
Tamam ben kırmızıyı engelleyeyim. Girmesin kırmızı.
Yok tamam kırmızı da götürsün bitsin işte tamam.
Aynen.
İşte bu be.
Qualified.
Abi süper değil mi ya?
Sarp sona kaldık.
Çok iyi değil mi?
Aynen harika değil miyiz arkadaşlar?
Hexagon.
Oo, Hexagon.
Abi süper. Hadi bakalım.
Hadi Sarp birinci olacağız.
Aynen hadi. Yok sonuncu olacağız abi ne birincisi.
Evet sonuncu olacağız arkadaşlar. Sıkıntı yok. Birbirimizden uzak takılalım Sarp.
Evet evet.
Bunu ben bu arada ilk defa oynuyorum.
Valla.
Aynen. Aa.
Yapma be, yapma. Tamam. Ee, ee, tamam.
Abi senin önündeyim, dikkat et.
Tamam. Aha. Aa! Sarp. Sarp aşağı düştüm ben. Sarp ikimizden birimiz kazanalım artık. Sondayız bak, son.
Kazanacağız abi, merak etme.
Tamam, tamam. Ah! Sarp aşağısı ortalık bayağı bir boş ha, ona göre.
Tamam.
Aa, yapma be, eliminated ya. Sarp sendeyiz. Sarp hadi be.
Yes be! Yes be! Yes be! Sarp Atilla be!
Woo!
Hexagon.
Arkadaşlar yapıştırın beğenileri, yapıştırın.
Abi Hexagon Pro'suyum ya. Bir şey diyeyim mi sana? Gene çok iyi oynadım ama gidecek hiçbir yerim yoktu. Herif düşmeseydi kaybetmiştim.
Aynen öyle Sarp, son anda kazandın. Arkadaşlar efsane bir birincilik, efsane bir birincilik. Yapıştırın like'ları. Daha çok Fall Guys gelmesi için bu videoya otuz bin like atın arkadaşlar. Yani bir günde beş tane Fall Guys istiyorsanız öyle bir challenge yapmıştık biliyorsunuz. Olaya girebilirsiniz. Sağ üst karttan da arkadaşlar Sarp Atilla kanalında çektiğimiz efsane bir video var. Onu da mutlaka izlemeyi unutmayın. Hadi bakalım. Kendinize iyi bakın. Taklaya gelmeyin.